Tüm Türkiye'nin dört gözle beklediği ve milyonları ilgilendiren 2022 yılı asgari ücret rakamı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı.
Bakanlığımız tarafından şahsıma aktarılan bu görüş çerçevesinde biz de asgari ücreti belirledik. Buna göre 2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira olarak uygulanacaktır.
Açıklanan 2022 yılı asgari ücret rakamlarını değerlendiren vatandaşlar genellikle asgari ücret rakamından çok son zamanlardaki fiyat artışlarından şikayetçi.
Bu zamlar böyle gittiği sürece bir anlamı yok. Ben şahsen AK Partiliyim, arkadaş da biliyor zaten. Ben AK Partiliyim ama bu doların zamı onu kesilmediği sürece bir iki ay sonra bir anlamı kalmayacak. Devlet olarak ilk önce bunu bir el atıp bu stokçuları yüksek fiyatları bir engellerlerse bir güzel bir anlamı olur.
Doğan Bey, asgari ücret rakamları açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Şu anki piyasa için hakikaten gerekiyordu. Vergilerin çekilmesiyle de daha iyi görünüyor. Asıl önemli olan önümüzdeki seneler, sene içerisinde bu zamın ne kadar bir enerji vereceği maaş için. O önemli ama şu an için olumlu görünüyor. Umarım daha da iyi olur ülkemiz için.
Çetin Bey, asgari ücret rakamları açıklandı. 4250 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Az. Her şeye %30 en düşük zam. En düşük %20.
Sizce yetersiz mi yani bu zam?
Yeter, kısmen yetersiz tabii.
Siz ne kadar bekliyordunuz?
Gene bir 5000 olsa iyi olurdu herhalde.
İnşallah fiyatlar da düzelir de daha rahat ederiz. Yani şu an asgari adı üzerinde çok iç açıcı değil ama gene de kötünün iyisi diyelim yani. Ama bu da yeterli değil. Fiyatlar çünkü çok yüksek. Yani geçen sene asgari ücretlerin aldığı bir bu seneki, bu dönemki ya 30 lira, şimdi 130 lira. Gene kayıp ama ne yapalım, vatan bizim vatanımız. Yani vazgeçecek halimiz yok.